Arkadaşlar herkese merhaba. Osmanlı Devleti duraklama dönemi ile ilgili birinci denememize birazdan başlayacağız. Her zaman olduğu gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ve hiç vakit kaybetmeden gelin birlikte ilk sorumuzla denememize başlayalım. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısında siyasi üstünlüğünü kaybettiği resmen kabul ettiğini gösterir? Evet arkadaşlar, normalde 1533 yılında İstanbul Antlaşması'yla Orta Avrupa'nın üstünlüğünü Osmanlı Devleti eline almıştı. Ama arkadaşlar Zitvatorok Antlaşması'yla bu kazanmış olduğu üstünlüğü kaybetmiştir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Yanlış hatırlamıyorsam 1606 yılında bu yapılmıştır arkadaşlar. Devam edelim. Celali isyanlarının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Celali isyanları arkadaşlar dini hoşgörüsüzlük, merkezi otoritenin zayıflaması, yabancı devletlerin kışkırtması, vergi adaletsizliği ile pek de alakası yoktur. Ama en önemli sebebi arkadaşlar tımar sisteminin bozulmasıdır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. En çok köylüler bu duruma karşı çıkmıştır arkadaşlar. 4. Murat döneminde iç isyanları bastırmak ve devlet otoritesini sağlamak amacıyla uygulanan politikaya ne ad verilir? Evet, Osmanlı padişahları arasında arkadaşlar en sert kişiliklerden biridir 4. Murat. Şiddet ve sertlik politikasını uygulamıştır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. 4. Murat döneminde arkadaşlar içki ve tütün yasağını da getirmiştir. Bunu da ek bir bilgi olarak sizlere verelim. Duraklama döneminde maliyeyi düzeltmek için ilk kez denk bütçe hazırlayan ve bu uğurda öldürülen sadrazam kimdir? Evet arkadaşlar, yine çok çok sınavlarda gelen bir soru tarzı. Burada doğru seçeneğimiz Tarhuncu Ahmet Paşa olacaktır. Evet, E seçeneği doğru cevabımızdır. Aşağıdaki isyanlardan hangisi İstanbul isyanları kapsamında değerlendirilir? Evet, İstanbul isyanları aslında merkezi isyanlardan bahsediliyor arkadaşlar. Yeniçeri ve Sipahi ayaklanmaları olarak değerlendirebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Burada diğer cevaplara da bakacak olursak Patrona Halil isyanı Lale Devri'nin bitmesinde, ayrıca 3. Selim'in döneminin bitmesinde de yine burada Kabakçı Mustafa isyanını ele alabiliriz arkadaşlar. Yine Baba Zünnun isyanı da Kanuni Sultan Süleyman döneminde ortaya çıkan isyanlardır bunlar.
Genç Osman, diğer bir ifadeyle 2. Osman hangi olay sonucunda tahttan indirilerek öldürülmüştür? Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir soru. Burada Yeniçerilerin tepkisi üzerine arkadaşlar tahttan indirilerek öldürülüyor. Bu aslında Yeniçerilerin tepkisi de arkadaşlar Hotin Seferi sırasında ortaya çıkmıştır. Yine ek bir bilgi olarak sizlere verelim. Köprülüler dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Köprülü Mehmet Paşa şartlı olarak sadrazamlığı kabul etmiştir. Evet, bir takım şeyler sunmuştur arkadaşlar. Yani ben bu sadrazamlığı kabul ediyorum ama benim bir takım önerilerim var demiştir. Bana kimse dokunmasın. Ben kendi bildiğim şeyi yapacağım ama lütfen sizler de bu konu hakkında bana saygılı olun demiştir. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa Uyvar Kalesi'ni fethetmiştir. Hatta bu ünvanda Uyvar Kalesi'ni fethettiği için arkadaşlar Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya verilmiştir. Devlet otoritesi geçici olarak sağlanmaya çalışılmıştır. Yine doğru. İç isyanlar çıkmıştır. Tabii ki de arkadaşlar duraklama döneminde oldukça fazla iç isyanlar çıkmıştır. Ama B seçeneğinde verilen Köprülüler dönemi duraklama döneminde değil gerileme döneminde yaşanmıştır seçeneği yanlıştır arkadaşlar. Bu duraklama döneminde olan bir gelişmedir. Duraklama döneminin başlangıcı kabul edilen olay aşağıdakilerden hangisidir? Aslında burada demek istediği yükselme döneminin son olayı nedir diye sizlere soruyor arkadaşlar. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle bu duraklama döneminin aslında başlangıcını kabul edebiliriz arkadaşlar. Duraklama döneminde yaşanan iç isyanların temel sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Merkezi otoritenin bozulması, tabii ki de bunu ele alabiliriz arkadaşlar. Ekonominin bozulması vardır. Tarhuncu Ahmet Paşa'nın çalışmalarını görüyoruz. Tımar sisteminin çökmesi yine vardır arkadaşlar. Rüşvet ve adam kayırma yine vardır tabii ki de ama coğrafi keşiflerin etkisi pek yoktur arkadaşlar. Burada doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Coğrafi keşiflerin etkisi birazcık da yükselme döneminde birazcık ortaya çıkan bir sonuçtur aslında arkadaşlar. Coğrafi keşifler yüzünden bizim İpek ve baharat yolları önemini kaybetmiştir. Diğer yollar daha fazla etkili olmuştur diyebiliriz. 4. Mehmet döneminde Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığa gelmesiyle başlayan döneme ne ad verilir demiştir. Aslında burada sizlere iki tane önemli bilgi verebiliriz. Burada doğru seçeneğimiz sizin de tahmin ettiğiniz gibi Köprülüler dönemidir arkadaşlar. Unutmayın, Köprülüler döneminin başlangıcı Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazamlığa gelmesiyle olmuştur. Peki bu hangi padişah döneminde sorarlarsa doğru cevabımız 4. Mehmet döneminde olacaktır arkadaşlar.
1683 yılında Viyana kuşatmasını gerçekleştiren ve başarısızlıkla sonuçlanması üzerine idam edilen Osmanlı sadrazamı kimdir diye sizlere sorduk arkadaşlar. Yine oldukça sınavlarda gelen bir soru tarzı. Burada doğru seçeneğimiz Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır arkadaşlar. Bu yüzden B seçeneği doğrudur. Yine oldukça önemli bir soru. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında 1664'te imzalanan ve Erdil'in Osmanlı egemenliğinde olduğunu teyit eden antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, yine çok çok önemli bir soru. Eğer 1664'ü görürseniz, eğer seçeneklerde böyle bir bilgi varsa arkadaşlar, Vasvar Antlaşması'nı direkt aklınızda bulunsun. Doğru seçeneğimiz C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Celali isyanlarının sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Anadolu'da tarım ve ticaret gerilemiştir. Doğru arkadaşlar. Köyden kente göç artmıştır. Yine doğru. Güvenlik sorunları ortaya çıkmıştır. Evet, şehirlerde eşkıyaların birazcık daha kol gezdiği bir dönem arkadaşlar. Bunu da alabiliriz. Devlet otoritesi sarsılmıştır. Bu da doğru. İstanbul'da yönetim değişikliği yaşanmıştır demiş. Aslında yönetimden kastı padişah değişikliğinden bahsediyor. Bu yanlış arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz E seçeneği olacaktır. Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi hangi antlaşma ile sona ermiştir? Evet, Osmanlı Devleti'nin duraklama dönemi arkadaşlar 1699 yılında yapılan Karlofça Antlaşması ile sona ermiştir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Evet, geldik bu denemenin son sorusuna. Ekber ve Erşet sistemini getiren padişah hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar bu da yine sınavlarda gelebilen soru tarzı. Doğru seçeneğimiz 1. Ahmet olacaktır. Evet, bu denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman hatırlattığım gibi videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı ve kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar şu anda çözmüş olduğum PDF'ye, AGS ve KPSS dijital notlarımıza ve Instagram hesabımıza yorum ve açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diyoruz. Bir sonraki denemede tekrardan görüşmek dileğiyle.